Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sultan Anne Mutfağı kanalında nohut pilav yapıyoruz. O hep yol kenarlarında böyle ne güzel dediğimiz şeyleri şimdi burada yapacağız. Evet. Birinci bardak, dört bardak pirinç. İki, üç, dört. Evet arkadaşlar, pirinçlerimizi yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir kase nohutumuz var. Haşladık. Burada da dört bardak pirinçimiz var. Yarım çay bardağı zeytinyağı, tereyağı. Yapılışını da göstereceğim. Evet arkadaşlar, yağımızı tenceremize boşalttık. Yarım çay bardağı. Gördüğünüz gibi. Şimdi pirincimizi yağımıza, tenceremize boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, o sokak aralarında yediğiniz nohutlardan bin kat daha da güzel olacak. Hem ne koyduğunuzu biliyorsunuz. Hem helal mi haram mı onu biliyorsunuz. Kendinizin yapması kadar var mı? Her şeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Ona gidip beş on lira vereceğinize gelin burada pirincinizi alın, yapın. Evet arkadaşlar, pirincimizi top top olana kadar kavuruyoruz. <clears throat> Arkadaşlar sizce bundan sonraki yemek ne olsun? Şu an ankette şu üstteki butondan gidip onu oylayın. Şu an ne olsun yemekten sonra? Tatlı mı? Pratik yemek mi? Onu seçin. Evet, pilavımız olana kadar anketimizi cevaplayın. Ve şu an şuradan da şu gördüğünüz yerden de Instagram'ımıza gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burayı kaçırmanızı istemedim. Gördüğünüz gibi pirincin püf, püf noktası burası. Böyle top top olacak. Daha demin dediğim gibi. Şimdi bakın. Karıştırdığınızda böyle fark edin. Dikkatli bakın, top top. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi nohutumuzu atıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki kaşık tereyağımızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi tuz atıyoruz. Bir ölçek. Yok. Bir kaşık tuz. Böyle sepeliyoruz arkadaşlar. Bir yere atarsanız bir yere atmayacaksınız yani. Gördüğünüz gibi karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi et suyumuzu koyduk. Haşladığımız dört bardak et suyumuzu koyduk. Gelişmelerde siz. Evet arkadaşlar, pilavımızın suyu bitti gördüğünüz gibi. Son hali bu. Etlerimizi, tavuklarımızı atıyoruz gördüğünüz gibi. Sunumumuza hazır. Etimizi yedirin. Böyle kendinize bakın. Evet arkadaşlar, şimdi etlerimizi karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sunumumuz da bu şekilde gördüğünüz gibi ayranımız, ketçap, mayonezimize böyle yiyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan bir alıyorum böyle yanımızdan. İlk önce nohut pilavımızdan alıyorum. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Ayranımdan alayım. Nefis. Deneyin bence de. Bir de etli tarafından alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Orada yediğiniz bir porsiyon şeyden bin tabak yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Çok güzel olmuş. Denemeyi unutmayın. Abone olun ve like atın. Çekilişimize de katılmayı unutmayın.